Hadi Nazlı'ya o zaman ne işte.
Nazdro, çayla Nazdro'ya.
Ah.
Biz akşam sabah dışarı gidiyoruz.
Mehmet Bey, burası bence harika bir yer. Bütün geceyi burada geçirdik. Hiç terlemedik, hatta üşüdük. Antalya'ya bir saat mesafede ilk defa geliyoruz. Daha önce gelen var mı aranızda?
Yok.
İlk defa geliyoruz. Sabah kahvaltısı, saat şu an on, Antalya yanıyor. Biz burada serin serin kahvaltı yapıyoruz. Bütün izleyicilere selamlar. Tazı Kanyonu'na bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Burada çadır kurdunuz herhalde.
Evet.
Evet.
Yere koyar mısın? Hayır.
Üç, üç çadır vardı. Ee, birisi iki, iki kardeş. Onlar erken gittiler. Biz de çadır çadırları topladık. Gelenler olacak diye. Kahvaltılıklarımızı bıraktık. Çayımızı demledik. Kahvaltımızı yapıyoruz. Birazdan da kanyonda gideceğiz, yüzeceğiz aşağıda. Rafting yapacağız.
Oo.
Ondan sonra öğleden sonra evimize gideriz.
Antalya.
Neden geliyor?
yirmi bir Haziran'da evlendik. Bir haftalık evliyiz. Ve e, düğün yorgunluğunu Tazı Kanyonu'nda böyle atmaya geldik. E, kahvaltımızı burada yapıyoruz. Akşam gece konakladık. Çok güzel bir yer. Otellere gitmeyin, doğayı keşfedin.
Harikasın.
Şerefe.
Evet.
Nazlı.
Baki'ye selamlar.
Tazı Canyon is a beautiful place. Please come and visit Tazı Canyon.
Başka bir şey demeyeceğim mi?
No.
<laughs>
Ne diyeyim artık ya?